ISSCA, uluslararası bir kök hücre ve hücresel tedavi derneği olup, uluslararası gerçekleşen bu etkinliklerde dünyanın birçok ülkesinden farklı alanlarda klinisyenlerin katılımıyla kendi alanlarında yaptıkları çalışmaların sunulduğu, detaylı hücresel tedavi ile ilgili temel eğitimlerin verildiği, son teknoloji sistemlerin ve bu bilgilerin hands-on uygulamalı eğitimlerle desteklendiği, liposuction tekniğinden kemik iliği aspirasyon tekniğine ve bunun gibi farklı tekniklerden elde edilen hücrelerin hazırlanmasına, protokollerin anlatıldığı kapsamlı bir eğitim programıdır. Ben de bu uluslararası büyük kuruluşun bilimsel anlamda bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Tüm meslektaşlarımı kök hücre ile ilgili çalışmalar yapan ya da ilgi duyan tüm bilim insanlarını İstanbul'da yapılacak olan ISSCA Bilimsel Kongresi'ne ve aynı zamanda klinik uygulamalı eğitimlerine bekliyorum.